Kolay gelsin.
Oo Aziz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yüzük bakacaktık.
Mübarek olsun. Evleniyor musunuz yoksa?
Öyle.
Hanımefendinin parmak ölçüleri var mı yanınızda?
Var. Efnan Hanım'ın parmağına göre olacak.
Tabii. Verelim hemen. Buyurun.
Hangisi?
Ben bilmem ki, sen bilirsin.
Şunu alalım.
Ama o alyans değil ki Aziz Bey.
Bunu alıyoruz.
Aziz Bey, yemin ederim dünyadaki en güzel yüzük bu.
Olmadı Mösyö Galip. Başarılı olamadınız, bizi hayal kırıklığına uğrattınız. Size hiçbir şey zorla yaptırmadık biz. Abinizin öldüğü gün size bir seçim hakkı tanıdık.
Beni buraya neden çağırdığınız konusunda hayli meraklıyım Mösyö Pierre.
Oyuna katılmanızın zamanı geldi Monsieur Kenan.
Nasıl oyuna girebilirim Mösyö Pierre? Ne yapmam gerek?
Payidar ailesinin bir ferdi olarak.
Bunu açıklamayacağımızı zannediyordum Monsieur. Yani Aziz'e benim kardeş olduğumu.
Hayır, kardeş olarak değil. Damat olarak.
Maksude'den bahsediyorsunuz.
Hı. Maksude ile izdivacınızı pek münasip buldum.
Maksude ve ben. <laughs> Beni mazur görün lakin daha önce hayalini kurduğum bir izdivaç olduğunu söyleyemeyeceğim. Zira bundan ne fayda göreceğiz onu da anlamadım.
Şöyle açıklayayım. Ee, Adem babasından sonra o serveti yönetemez. Ee, Aziz zaten buraya geldiğinden beri bize karşı, bunu biliyoruz. Ee, elimizde başka payidar erkek kalmadı.
Yani
Galip Bey'den sonra onun servetini yönetecek oğlu değilse, yeğeni değilse neden damadı olmasın?
hakkınız var. Hakkınız var. Lakin hesaplamadığınız bir şey var. Galip Bey hayatta gayet sağlıklı. Belki otuz sene, belki kırk sene, belki daha fazla yaşayacak. Bu sizce de biraz uzun vadeli bir plan değil mi?
Kimin ne kadar vadesi olduğunu biz biliriz. Siz oyunda mısınız, değil misiniz? Buna karar verin.
Buyur beyim.
İçmeyeceğim, götür götür.
Emredersin beyim.
Halis.
Biraz konuşabilir miyiz?
Seninle hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Çık git Allah aşkına, sebebim olacaksın. Kaldıramıyorum artık.
Baba lütfen bir dinler misin beni?
Dinlemeyeceğim ulan. Çık git.
Peki yaptığım her şeyi telafi edebileceğimi söylesem?
Sen ne becerebilirsin ki?
Hiçbirinizin yapamadığını yaptım. Ne senin ne Delege Pierre'in yapamadığını yaptım.
Ne diyorsun, açık açık konuş. Ne?
Aziz'i kendime inandırdım. Bana inanıyor. Bana güveniyor. Bunu yeniden kazandım. Ona yardım edeceğimi söyledim. Hakkı olan her kuruşu geri alabileceğimi söyledim.
Ne?
Aziz'i kandırdım baba. Bana güveniyor. İstersen eskisi gibi baba oğul olabiliriz. İstersen Aziz'i bu şehirden bir daha dönmemek üzere geri gönderebiliriz. Tabii yeniden bana güvenebilirsen.
Nene. Nene bak.
Aa! Yüzük! Ay maşallah.
Ver elini öpeyim nene. Efnan, yüzük mü aldınız kız? Hele bakayım.
Abi.
Oldu mu?
Allah tamamına erdirsin.
Hayırlı olsun.
Mübarek olsun.
Aziz Bey'im seçti.
O kadar sıkıntının içerisinde hayırlı işler de oluyor demek.
Niye? Ne oldu ki?
Haberler tatsız beyim.
O resmi asmayacaktık duvara. Bir galyana geldik astık ama yanlış ettik galiba.
Nereden bilebilirdik işin buralara geleceğini?
Şunu baştan bir anlatın bakalım. Ne oluyor?
Beyim, hani biz buraya resim astıydık ya. Sonra siz sokaklara astınız ya Atatürk resimlerini.
Fransızlar acısını çıkartıyor.
Ne demek bu?
Eli kalem tutan bütün Türk gençlerini resmi dairelerden kovmuşlar beyim. Çocuklara da okulu yasak etmişler.
Kefiriler. Çocukları okutmayacak, Türk çocuklarını öğretmen etmeyecek, doktor olmasınlar, devlet dairelerine memur olmasınlar.
Bizi cahil bırakmak istiyorlar.
Bunların vebali bizim boynumuza diye sıkıldık beyim. Keşke yapmayaydık. O resmi atölyeye asmayaydık, bunlar olmayacaktı.
Niye geri çekiliyorsunuz? Korkmayacaksınız. Korkmayacağız. Onlar bizden korkacak.
Aziz Bey doğru söylüyor. Mustafa Kemal Paşa'nın resimlerinden bile korkuyorlar. Bize yüzünü unutturmaya çalışıyorlar.
İlla Mustafa Kemal'i görmek, onun yüzünü görmek değil ki. Ben hiç görmedim Mustafa Kemal'i. Ahir ömrümde de göreceğim yok. Ama ben şuramdan biliyorum onu. Tanıyorum.
O resimler bu şehrin kimin olduğunu hatırlatmak için asıldı. Lakin yetmez. Hatice Ana doğru söylüyor. Onun ardı sıra gideceğiz.
İyi de Aziz Bey, Ankara çok uzak. Nasıl gideceğiz?
Ankara'ya hacet yok. Burada bu atölyede yapacağız. Cahil kalalım istiyorlar. Cahil kalalım ki bizi istedikleri gibi yönetsinler. Ama unuttukları bir şey var. Biz kimseye köle olmayız.
Olmayız, asla da olmayacağız.
İyi de beyim, bizi okullara da almıyorlar.
Almasınlar. Mühim değil. Onlar Türk çocuklarının kafasına istediklerini yerleştirmekle meşgul. Sen İstiklal Marşımızı kendin okuyarak öğrenmek istemez miydin?
İsterim beyim, istemez miyim?
Kendi marşını okuyamayan Türk çocuğu mu olur?
Olmaz beyim, olmaz.
Sadece çocuklar değil, kadınlar ve erkekler de okuma yazma öğrenecek.
İyi de Aziz Bey nerede öğreneceğiz?
Burada, bu atölyede. Akşamları burada okuma yazma öğreneceksiniz. Sadece siz değil, Antakya'da ne kadar okuma yazma öğrenmek isteyen insan varsa hepsi bu atölyede okuma yazma öğrenecek.
Kitap neyin falan da okuruz. Ha, dünyayı öğreniriz, biliriz. Eyvallah, gazete bile okuruz. Eyvallah, okuruz. İyi de onca insana kim okuma yazma öğretecek ki? Ben.